Sayamadım abi. Emre bir saysana şunu.
Gel.
Yeni sayacaksın abi.
Böyle bir şey var mı ya?
Hadi canım.
Gel Haluk abi gel.
Bak.
Aa Adem abi bak şunlar diyorum abi bak. Görüyor musun abi bak. Aha.
Mübarek.
Evet.
Bak şunlara bak.
Çalı gibi.
Şunlar. Aha şunlar. Aha şunlar. Üç çeşit fındık var abi bak. Bu almış başına gitmiş.
Bak bak bir dakika gel gel. Başkan az gelir misin bu tarafa başkan? Bu tarafa gel. Bak dostum. Şu birinci fındık.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Bak. Şu ikinci fındık.
Şu ikinci, şu ikinci, şu da üçüncü abi işte.
Bak.
Şunlar da üçüncü bak.
Maşallah. Maşallah. Yok.
Dördüncü. Aha.
Aha bak şunlar üçüncü abi. Bize bakar mısın abi?
İnşallah.
Cenab-ı Allah'a şükür olsun ya. Bize bugünleri gösterdi ya.
Bizim orada da tek tük az ileride.
Canım benim gülüşe bak.
E yandan geçtik ya abi. Şimdi yandan geçmedik mi biz?
<laughs> Adama bak ya. Bir malım var diye böyle.
Benim amcam var amcam.
Aha bak, aha bak gel Adem abi bak. Aha bak, aha, olay bu abi bak. Bu yeni açmış abi.
Heh, bu da dördüncü. Bak değerli arkadaşlar.
Bak işte. Buyurun.
Kıymetli dostlar merhaba. Şurayı zoomlar mısın dostum? Evet.
Dumla Haluk abi.
Al dostum. Bu daha yeni.
Hala da doğum yapıyor abi.
Evet bu palaz fındık değil mi?
Evet Palaz. Hep Palaz burası.
Kıymetli dostlar bugün 4 Haziran 2022. Bugün Salıpazarı'nın orta mahalle küme evleri değil mi?
Orta mahalle. Çiftlik küme evleri.
Tamam çift.
Hüseyin Akbulut'un bahçesindeyiz.
Oy canım benim. Kıymetli dostum bu benim gizli yarenimmiş. Benim ürünü kullanıyor ama benim 2 yıldan beri haberim yok. Gönül koymuş. Bugün o gönül koymanın bedelini ödemeye geldim. Dedi abi ben dedi sen beni tanımıyorsun. Hakikaten tanımıyorum yani çay ocağında oturdu.
Evet.
İlk defa karşılaştık.
Haluk Bey'le sürekli temas halinde olduğumuz için. Ama şimdi bundan sonra ilk defa sizi devam edeceğiz.
Yani beni bir yer bir başka yerde aynı kasabanın bireyleriyiz ama ben burada kalmadığım için küçük yaştan beri arkadaşlar
Haluk Reis buraya işte görüyorsun. Baştan aşağı fındık.
bunlar genç çocuklardı ama büyümüşler işte. Biz de yaşlandık artık. Bazen motor tekleme yapıyor falan filan. Ki şimdi değerli dostlar, dallar artık tartmaz.
Şimdi Adem Bey
Bu dalda kaç tane fındık var hocam?
Al bir şey.
millet şöyle zannetmesin. Bir tane iyi dal bulmuşlar da onu gösterelim. Birkaç tane şuradan çekelim istersen.
Artık ben konuşmuyorum. Ben ne dedim?
Yok.
Beni ben anlatmayacağım. Beni benim ürünümü kullanan çiftçiler anlatacak diye sloganım vardı.
Şundan diyorum yani.
Heh.
Adam der ki bir tane dal bulmuşlar. Şimdi bunu herkes görecek sonuçta. Bir tane bulmuşlar.
Yok baksın.
Şimdi rastgele çek abi. Murat abi sen çek abi.
Şuraya baksana abi ya.
Sen çek abi bir tane.
Çek, çek hangi dalı çekersen çek.
Sen çek reis sen çek. Sen çek bir tane sen çek.
Al. Hayır. Olamaz böyle bir şey ya.
Evet.
Yani
Sen çek abi.
Baksana abi.
yok diye indirdiğimizde mübarek öbüründen daha bereketli.
Baba.
Sen çek abi.
Baksana abi. 4 çift tohum var üstünde.
Şimdi derler ki tarla sahibi bulmuş bir tane güzel dalı çekmişler derler.
Gerçekten bir şeyle anlattın da ben buraya gelen, evet biliyorum, çok değerli çiftçilerim bana güzel güzel raporlar gönderiyor ama inanılmaz bir güzellik.
Ben şahsen kendi adıma tabii ki her şey önce Allah'tan. Tabii biz tedbirimizi alacağız. Yani ben şu bahçe 30 seneden beri işletiyorum. Böyle fındık hiç görmedim. Bu abimle benim sürekli buraya gelip gideriz. Doğru mudur abi?
Evet.
Geçen sene var mıydı böyle fındık?
Yok.
Yoktu yani. Vardı da oluyordu da yere dökülüyordu.
Demek ki
Bu zamanlar hep yerdeydi fındık.
Bugünlerde yere döküldü.
yerde akardı yani.
Hep yerdeydi abi. Beraber şurada aşı yapıyorduk, hep yere akıyordu.
Çok akıyordu yani.
Bu yıl bunu engelleyecek miyiz Murat Bey?
Şükür olsun Allah'a ki.
İnşallah.
İşte Adem Bey önce Allah sonra siz dedik
<laughs>
Senin bahçe nasıl?
yani.
Bunun yarısı kadar var yok.
Evet.
Yok çekelim bir dalda ya Haluk Bey. Bir dalda çekelim.
Çek abi çek. Ben daha bir şey konuşmayacağım.
Sen bu ürünle nasıl tanıştın Hüseyin'ciğim?
Haluk Bey sizin sayenizde.
Yani önce başka birine atmaya gidiyordun herhalde.
Ben sağa sola ilaç atmaya gidiyorum. Ziraat ilaçları kullanıyorduk normal.
Evet.
Solucan ilacının başka yerden iyi olduğunu duyduk. Sizi de bildiğimiz için irtibata geçelim dedik. Attık, kullandık, faydasını görüyoruz Allah'ın izniyle.
Hüseyin Bey, yalnız sade solucan değil, onu söyleyeyim. Bakın şimdi bakın şöyle bir durum var.
İçeriğini pek onu siz anlatacaksınız Adem Bey.
Bak bak bak, hayır. Şimdi solucan, evet solucan sade bir boyu, 5'te biri. Ama bu bizde 5 ayrı değerden elde ettiğimiz değerler var. Bunu burada açıklamak zorundayım. Şimdi solucan diyorlar, herkes solucana saldırıyor ama bulamazlar. Bulurlar da bu gibi bulamazlarsa bu sefer şey yanlış olur. Adres yanlış olur, isim yanlış olur.
Evet.
Evet, solucan var ama solucan sadece 5'te biri. Ama bunun 5 tane ayrı bileşkesi var.
Şimdi Adem Bey biz içeriğini sizin kadar bilmeyiz.
İşte sana göster, 27 tane parametre eline verdim işte orada.
Bize işte onu okuyacağız abi şimdi.
He, evet oku.
Onu okuyacağız.
Al.
Emoğlu çek şuradan başka bir dalda.
Bak dostum, yalnız
Kötü bir dal çek şöyle ya Murat abi.
yay gibi olmuş ya müdür. Murat Bey.
Evet.
Çek abi, kötü bir dal çek ya.
Maşallah.
Kötü bir dal çek şuradan ya. Şuna bak ya. Kurban oldum ya Rabbim ya. Aysa Organik arkadaşlar.
Surat gibi ha. Şu baksana pıtrak gibi ya.
Alo. Alo gel buraya ya. Gel gel şuraya bak, şuraya görsün.
Başkan, müdür kafam dönüyor hangi tarafa gidecek.
Yani <laughs> şuraya baksana ya bu.
Birisi mübarek.
Arada maşallah diyelim fındıklarımıza.
Allah nazardan saklasın.
Şuraya baksana güzel kardeşim.
Yani
Şimdi Hüseyin kardeş.
Buyur abi.
Şunu yanıma gel. Sen şurada bulunman lazım. Ben de bulunmam lazım.
Buyur abi.
Murat da benim yanımda bulunmam lazım.
Bulunayım abi. Gel Emmoğlu şöyle yanıma gel ya.
Heh, gel.
Sensiz ne günüm var benim ya.
Şimdi değerli arkadaşlar, bir gerçeği daha burada her zaman söylediğim gibi yine burada söylemek zorundayım. Bir yıl fındık oluyordu, bir yıl olmuyordu.
Evet bizim
Bunu
Randıman alamıyorduk.
burada.
48, 49, 47 geliyordu. Geçen sene 4 çürüğe rağmen 53 geldi. 4 çürükten bahsediyorum. Bir tane boştan bahsediyorum.
bahara yakın kullandı.
Evet.
Öyle mi?
Geçen sene bir de bu seneki kadar daha fazla atmıştım. Bu sene işlerim daha çok dışarıda gittim.
Ve bu palas fındık kış olmasına rağmen geç doğdu, doğru mu?
Geç doldu.
Ama biz abi içini doldurmaya başlamışız yani. Şuraya baksana.
Yani ben şimdi düşünüyorum bunlar hep yere atacak, ne yapacağım diye.
İçini doldurmaya başladı. Yok abi aman bunun içini doldur. Bak şimdi değerli arkadaşlar ve Murat kardeşim, şimdi Bunu çiftçi arkadaşlarım bilmesini istiyorum. Şu anda fındığımız 5. ayın 15'inden sonra doğan çoğunlukta. Bunun için mutlaka ve mutlaka 6. ay içerisinde palas fındığı olanlar için 2 sefer atmalarını rica ediyorum.
Biz iki sefer daha açalım onu. 5 oldu.
Mutlaka 15 gün aralıklarla bunu atalım. Bugün atalım.
Tamam.
25'lerine doğru tekrar atalım. Sebebi şu. Fındığımız çok. Topraktan beslenemiyor. Mutlaka ve mutlaka ek destekle biz bunu beslemek zorundayız.
Ek besin vermemiz lazım. Evet. Evet.
Deli sava veya yomra veya çakıldak fındık gibi geç olan fındıkları da arkadaşlar mutlaka 7. ayın içinde bir sefer olsun yapmalarını tavsiye ediyorum. Önemli bir uyarı bu. Bizi tabi önemseyen arkadaşlar için bu geçerlidir. Herkes için de geçerli değil.
Herkes önemseyecek abi ya.
Evet. Vallahi kimseyi zorla bir şey yapamıyoruz. Şu palas fındıkta geçen yıl vardı.
Bu kadar yoktu. Vardı, olan da yere aktı. Emmoğlu'nla beraber gördük zaten.
Bu yıl.
Buyur şükür olsun. Allah'ıma şükür olsun. Bir tane yok yerde işte inşallah.
Şimdi daha erken ama bakım yaparsak.
Erken değil. Aynı şu zamanla yere dökülüyordu fındık zaten. Öyle değil mi ama geçen beraber geldik. Bir değdik. Dala değmeye korkuyordum yani. Elimi zorla şey yapıyordum. Şimdi şükür olsun ağaçta tutabiliyoruz en azından.
Aşağı
Peki önerin ne olur?
Emmoğlu
çektim ben, çekme.
Çiftçi arkadaşlara önerin ne olur?
Aysa Organik. Daha ne önerim ya.
Vallahi
Hani bu Adem Bey benim akrabam, babamın oğlu değil. Olanı söylüyoruz arkadaşlar.
ama Hüseyin Bey gerçekten çok güzel bir fındık gençleştirmesi yapmışsınız.
Ben kestim burayı. Bizzat kendim kestim.
Evet. Ocaklar sık olmasına rağmen arkadaşlar Halil Başkan şu
Emmoğlum da sağ olsun bana yardım etti. Çek Haluk abi şu pis, şöyle çek talayı ya. Niye böyle temiz yerde geziyorsun ya?
gençliği gösterirsen bakın ocak bir kere yay gibi, yay gibi arkadaşlar, yay gibi açıldı.
Dal kesimi çok süper olmuş, evet.
Evet. Dal kesimi, bu dal gelecek yıla daha da fazla olacak arkadaşlar. Bak yay,
Bir de aklımın yettiği kadar şöyle yaptım Adem Bey. Kafasından aldım böyle. Ponçikleşsin diye böyle. Bunu da iyi yapmış mıyım?
keşke buradan yapmasaydın.
Nereden yapsaydım?
Biraz daha üstlerden yapsaydın.
Yukarıdan mı? Bakın yine buradan yaptık ama.
Bu kardeş, bak hocam bir şey daha göstereceğim burada. Halil Başkan şurayı gösterir misin? Bizim üzerinde durduğumuz nokta bu. Bak 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane kardeşlenme.
5 tane.
Bu böyle bir durum var mıydı?
Yoktu.
İşte bu Aysa Organik'in ürünü.
Evet. Çünkü ben bunları özellikle sıktım.
Evet arkadaşlar bak hep çifter çifter.
Özellikle sıktım.
Bak çifter.
Şunlara bak ya. Şuraya bak.
Keşke bunu biraz daha yukarıdan yapsaydın.
Şuraya bak. Ya yukarıdan yaptıklarımız da var da bunu
Bambaşka olurdu. Olsun. Bir de şunu motorla kesmeyelim. Bak.
motorla kestik. Yalan yok şimdi.
Bu daha fazla, bak arkadaşım, bu daha fazla kardeşlenme yapardı.
Hep tarlaya motorla kestik.
Ama motorla kestiğin için ancak bu kadar.
Bundan sonra öyle yaparız ya.
Öyle yapalım. Bak <laughs> Murat'ım.
Güzel sevdim. <laughs>
Şuraya bak ya.
Hay kurban oldum. Bak bunu ilk defa görüyorum. Nereden vermiş bak.
Hep ben görüyorum zaten. Hep bu çiftçi arkadaşlara bahçeye gittiğimiz zaman biz görüyoruz. Şunu açalım abi. Şu güzel, ay aha işte bu gitti bu.
Oluşumunu tamamlayan hemen fındığa dönüşüyor.
Bu gitti. Bunun ömrü. Şuna bak ya. Buraya abi bir şey yap bunlar. Bunlar birbirleriyle kavga ediyor şu anda.
İşte Adem abi işte sıkıntı yok. Bunları böyle birbirine bağlayacağım abi. Çekeceğim bunları. Ne yapayım?
Heh, bunları bir şey yap abi.
Çekeceğim abi. Kalsın masa ben ayarlarım. Bak kalsın.
Elleme elleme, boş ver, boş ver.
Kalsın.
Evet arkadaşlar. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Aysa Organik arkadaşlar.
Çiftçilerimize bereketli yıllar temenni ediyorum. Güzel kardeşime de tanıştığım için çok bugün mutluyum.
Ben de teşekkür ediyorum Adem abi.
Aynı zamanda ikinci yıl, 1,5 yıl değil mi bizim?
2 yıl oldu.
2 yıl.
3. yıla girdik işte.
Bizim ürünü tanımaya başlayalı.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Ama bu yıl tam uyguladın.
Keşke daha önce tanısaymışım. Bu yılın tam bu sene bundan sonra devam edeceğiz aynı şekilde.
Tamam, tamam dostum. Peki. Murat'ım ben de sizi eskiden tanıyorum ama bugün böyle bizim aramıza katıldığın için size de teşekkür ediyorum.
Biz size teşekkür ederiz abi. Çiftçi elinden geleni yapıyorsunuz.
Hadi hepinize hayırlı olsun.
Görüşmek